BUSMEK, üniversiteye ilk yılında yerleşemeyen ve açıktan okuyan öğrencilerimiz için de hazırlık kursları tertip ediyor. Toplamda 4 ayrı noktada 1050 civarında öğrencimiz var.
Bu sene BUSMEK'e kayıt oldum ve olanakları da gerçekten çok güzel. Kitapları olsun, öğretmenleri olsun. Yani umarım ben de bu sene istediğim bölümü kazanırım.
Öğrencilerimizi uzman kadromuz, ücretsiz YKS destek kitaplarımız, eğitime uygun donanıma sahip koşullarımız ve rehberlik servisimiz ile üniversiteye hazırlıyoruz. Deneme sınavlarıyla da öğrencimizi bu manada takip ediyoruz. Üniversite yerleştirme oranımız %80.
Hürriyet BUSMEK Kurs Merkezi'nde çalışarak Uludağ Üniversitesi Makine Mühendisliği kazandım. Yani buradaki hocalarla birlikte gayet güzel ilerledi. Buradaki hocaların gerçekten başarılı hocalar. Yani başarıya giden yol gerçekten çalışmak.
BUSMEK kurslarına ders alarak Bursa Uludağ Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği kazandım. Ortalama bir dershaneden çok daha iyi eğitimin olduğunu düşünüyorum.
Gençler bizim her şeyimiz, geleceğimiz, ülkemizin, şehrimizin geleceği bunlar. Tabii onları burslarla, staj imkanlarıyla, farklı imkanlarla da buluşturmak noktasında önemli bir altyapımız var.